Herkese merhaba. E, bugünkü kalem videomuzda kalem kutusu ya da kalemlerimin koleksiyonunda bambaşka bir formatla geliyorum. E, değişik bir kalem kutum var. E, metalden yapılı. İçerisi çok dolu olduğu için şu an kapanmamakta ama birazdan kapanmış halini göstereceğim size. Çok tatlı bir sincapımız var. Metalik bir kalem kutusu. İçine çok fazla kalem sığmıyor. Yani bir on on iki tane falan anca sığabiliyor. Şimdi en son, e, kırtasiye alışverişimden kalemlerimi göstereceğim. İlk etapta Artline'ın, e, kalemlerini çok seviyorum. Bu da bir imza kalemi gibi geçiyor. Artline Egoline. E, sıfır nokta altı milimetrelik bir ucu var. Hem yazarak göstereceğim size. Kalınlık bu şekilde. Genelde imza atarken kullanıyorum. E, tutuşu çok güzel gerçekten. Çok rahat yazılabiliyor. E, ikinci kalemim bu Zebra markasının DelGuard'ın sınırlı sayıda ürettiği, e, yeni serisi. Üzerinde hayvanlar var. E, burada mesela bir köpek var. Çok tatlı gerçekten bu kalemler. Bu yüzden özellikle aldım. E, bu kalemin özelliği ucunun ne yaparsanız yapın kırılmaması. E, böyle bir özellik var bu kalemlerde. sıfır beş, e, ucu. Bir tane örnek yazarım. Şöyle DEFNECE T V. Çok kalın yazmıyor. Çok ince de yazmıyor. Ortalama bir, e, kalınlıkta ama dediğim gibi şu üzerindeki tatlış karakterler çok hoşuma gitti. E, ben bunun köpeklisini, kutup ayılısını, e, ve birazdan göstereceğim farklı çeşitlerini almıştım. Bugün gelen yine Artline'ın, artık şöyle kalem kutuyu açayım, daha rahat alayım. Artline'ın fosforlu highlight kalemleri, işaretleme kalemleri. Lego tarzında biliyorsunuz, daha önceden görmüşsünüzdür. Artline Stix serisi highlighter. E, Defne bunu çok kullanıyor. Özellikle not alırken altını çizmek için ya da önemli gördüğü yerle çizmek için. Gerçekten, e, kalın, e, bir highlighter. Oldukça baskın rengi var. Bu sarı rengi. Turuncu rengini almıştım. Şöyle onu da gösterelim. Hem bir tarafında ince hem de isterseniz şu şekilde kalın geçebiliyorsunuz. Mavi renk. Bunlar neon renkleri diye geçiyor. Neon sarı, neon turuncu ve neon mavi. altı tane renk olması lazım. Bakalım şöyle. Evet. Morumuz da geldi.
Çizelim. Bunların güzelliği, diyelim ki canınız sıkıldı. Lego tarzı olduğu için demiştim ya. Burayı şu şekilde birbirinin içine sokup kullanabiliyorsunuz. Bunun güzelliği de böyle. Kapatalım bunu. Diğer rengimiz neymiş? Bu birazdan göstereceğim. Bu da neon yeşil. Şöyle bir rengimiz var. Ve en son rengimiz de neon pembe. O da böyle. Dediğim gibi bu Artline'ın Stix serisindeki altı adet fosforlu highlighter. Şimdi bu da yine aynı Artline'ın Stix versiyonu ama bu bir mekanik kalem. Şöyle açıyoruz. Ta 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 tam. Karşınıza sıfır beş uçlu bir kurşun kalem çıkmakta. Çok eğlenceli bir yazımı var. Ben çok sevdim. İsterseniz siz de bunu deneyebilirsiniz. Şimdi az önceki Zebra Guard'ın, e, bu hayvanlı serisine devam edersek burada da kutup ayısı var üstünde. Bakın şöyle biraz yaklaştırayım. Gerçekten çok sevimli. Bir de sınırlı sayıda üretildiği için, e, bunu hemen aldım. Çünkü bu tür kalemleri bir daha bulamıyorsunuz. Bir tane daha var o seriden. Bu da evet Patriot, yani bir, e, ne bu? Papağan. Evet. Courage yazıyor üzerinde. Cesaret. Ha, hepsinde acaba farklı şey mi yazıyor? Bunda Courage yazıyordu. Aa, evet, hepsinde farklı yazıyor. Şu Courage, cesaret. Bu Discovery, yani macera, keşfetmek diyebiliriz. Bunun üzerine ne yazıyor? Confidence, güvenlik. Evet. Şimdi bir diğer kalemimize geçelim. Bu da e, Scricks'in kalemlerini çok severek kullanıyorum. Scricks'in Office serisi, scricks Office Tricks diye geçiyor. Ee, ne kurşun kalem sıfır yedi uçlu. Tek farkı her renginden aldım ben. Mavisi var. Neon mavi. Burada neon yeşil. Sadece şurada farklılık. Neon pembe ve üç tane mi? Aslında dört tane olması lazımdı. Mutlaka o da bir yere kaybolmuştur diye düşünüyorum. Bakalım, evet, görünürde yok şu an. Ama dört tane almıştım ondan. Neyse. Bir de e, bunları nasıl yazdığımı bakalım.
Şurada DEFNECE T V. Ee, üsttekini Artline'da yazmıştık. Bunu da Scricks'in Office serisiyle yazıyoruz. Bir de yine, e, Scricks'in Office serisinin daha böyle ele oturan halinde olan kalemi var. Bunlardan daha pahalı tabii. Bu yaklaşık yetmişe yakın fiyatı sanırım. Bu da on yedi yirmilerdeydi. E, bunun burada şunu fark ediyorsunuz. Bu daha hafif bir kalem. Bu ise daha ağır bir kalem. Zaten şurada farkı da görürsünüz. İkisi de sıfır yedi olmasına rağmen bu kalem biraz daha kalın yazmakta. E, son iki tane kalemim. Bu da çok severek aldığım, e, Serve markasının nane yeşili diye geçiyor. Serve Steps nane yeşili. Bu da çok güzel yazıyor. Şöyle kalemimin tipi. Bakalım bu nasıl yazıyormuş. Beğenecek misiniz? Bunun da ucu sıfır yedi. Genelde sıfır yedi kullanıyorum ben. sıfır beş daha ince yazıyor. Bir de benim en çok severek kullandığım Tombow markasının yeni serisi Tombow Mono Clear Color diye geçiyor. Yani şeffaf renkler. Bu da, e, nane yeşil değil de sarı, neon sarısı diye geçiyordu sanırım. Onlardan biri. Bunun tek, e, eksiği sıfır beş oluşu. Biraz, e, diğerine göre daha ince bir yazımı var. Yeni aldığım koleksiyonum bu şekilde. Rengarenk, cıvıl cıvıl, e, bir alışveriş yaptım. Burada da en son kalem kutumu size son halini göstereyim. Boşken bu şekilde bakın. E, açılması biraz evet zor. Şuradan tırnağınızla beraber açıyorsunuz ama çok şık duruyor ve sağlam bir kalem kutu. Evet. Son alışverişim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.